Gamers'ın herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir Worms videosu çekeceğiz. Her zamanki grupla.
Beyler.
Mehmet, Bahadır, ben ve Emre gerizekalısı. Ve yani şu
Hazır.
anda Mehmet'le Am Bahadır aynı takımda. Gerizekalı Emre'yle de ben aynı takımdayım.
<laughs> Hadi başlatalım.
Yarrak bize. Mehmet de kendine bir şey demiyor, bize diyor yavşak.
Öyle yani. <laughs>
Ya şu yarrak map'ini almayı hiç sevmiyorum burada.
<laughs>
Orospu map'i.
Bugün Bahadır çok tripte. Her şeyi sövüyor.
Doğukan başka bir yer aç ya. Bu güzel değil. Ha aynen kış güzel aynen aynen.
Yes yes yes.
Tamamdır.
Abi aynı şey ya. Dümdüz harita amına koyayım.
Kokoreç kokoreç.
Ne kokoreç oğlum? K k k kalın k.
<laughs> Lan canım kokoreç çekti orospular.
Kokoreçi nasıl canı çekiyor lan? Bağırsaktan yapılıyor amına.
Abi onun...
Olsun oğlum, yenmez mi? Tadı çok güzel amına koyayım. İstersen
Bir dakika Bahadır, Antalya'ya geldiğin zaman nasıl yemiştin hatırlıyoruz.
Kokoreç, aa, kokoreç mi yedik lan biz? İskender yemedik mi?
Hayır, kokoreç de yedik.
abi giderken ya kokoreç ilmi de o hatırlatma.
Ha doğru, fena yedim ben. Sevmiyorum. Canım çekmez de yerim yani.
Abi video
Abi bu arada süren geçiyor.
Yalnız öyle bir söyledi ki fena yedim ben. Sanki kimin süresi abi o?
Bilmiyorum abi. Ha oyunun başlangıç süresi.
He.
abi video amacı
Abi modu ne yaptınız ya?
Abi modu ne yaptın sen? Ha geldi.
Çarları herkes diziyor ya. Hadi dizelim.
Abi mod değişik mod çıkalım.
Dedim ya set teleporting diye.
İyi.
Daha güzel ya.
Aynen.
3 saat uğraşacağız yalnız. 3 saat çar dizeceğiz.
Hızlı beyler, hızlı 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 hızlı.
Aynen abi daha eğlenceli.
Ya 4 karakter koyacaksınız be.
Biri buraya.
Az önce amacından kaydı kokoreçe, yok kakaline.
<laughs> Aynen, birisi dizemedi.
Kakalin. <laughs>
Aynen.
Ha ne diyorduk? İşte kanka kokoreç isterse bağırsaktan değil yani yaraktan yapılsın gene yenir çünkü tadı güzel.
Kanka sen alışık olduğun için yersin de biz yiyemeyiz.
Kanka bilemiyorum artık. Tadı o kadar güzelse.
<laughs> Muhabbetlere bak abi.
Ben niye en son koydum abi?
Yani şurada bir multiplayer versus çekeceğiz. Kimse oyundan konuşmuyor. Herkes farklı bir muhabbet.
Biri diyor yarak ye, biri diyor kokoreç ye, biri Antalya diyor.
Ama burası niye soğuk?
Bak işte.
Cam açıkmış.
Zeka yok ya.
Bakın gelin burada aşağı atın diye nereye koydum.
Yani arkadaşlar ben bu Emre malına boş yere gerizekalı demiyorum. Anlamışsınızdır kaç videodur.
Abi cam açıkmış <laughs> ne yapayım?
Gerçekten gerizekalı yani.
Al işte.
Gel gel yanıma koy ya.
Koy koy götüme koy amına koyayım gel.
<laughs> Götme.
<laughs> Dön kanka.
Aynen kanka, dönersen koyarız.
Daha direkt aşağı at ibneyi. <laughs>
O beni aşağı atsın, ben de onu atarım.
Şimdi ona sıra gelince o koyacak karakteri oraya bir tane daha.
Gogeta sen de yukarıya koy kanka.
Bir tane daha koyarım.
Yok Mehmet'i oradan aşağı atamam kanka ben ya.
Aynen benim sol tarafım dolu. Bak bak bak.
Götüme koydu direkt.
<laughs>
Bak.
Gel koy buraya bir tane kanka, arkasına koy.
Götümü
Kanka. Nasıl muhabbet lan bu?
<laughs>
<laughs>
Buraya koy, olmadı şuraya koy, yok buraya koy. Ya ben şuraya fantezi karakteri koyacağım.
Jean-Claude.
<laughs> Aynen.
Abi.
Yurik Omo.
Fanteziler bir olsun.
Yapma ya. O bokunu çıkardı ya.
<laughs> Mehmet Okan.
Gerizekalı çocuk ya.
<laughs> Abi niye karakterlerin ismini Göt Mehmet, Mehmet Okan, Ambadır yaptın? Koymayın lan, ora benim yerimdi ipneler.
Amınıza koyarım ha. İnşallah ilk bize gelir sıra amına koyayım.
<laughs> İnşallah ilk bana gelir.
Gogeta'ya gelecek kanka.
Gogeta koy abi. Abi beni oradan <laughs> kurt, nereye gidiyorsun? Abi harbi beni oradan kurtar.
Bana vuramayacaksın ki.
Burası.
Vuramayacağım ki. Alta doğru şeyi bir takacağım. Neydi onun ismi?
Teyzeyi.
Unuttum. Hayır hayır, az önce attım ya, sürekli arda arda atabiliyorsunuz. Hatta sen Mehmet'e yanlış söyledin.
Ha, sen son hakkını kullanmışsın değil mi?
Orta.
Amına koduğum seni.
Al işte. Ayıp ama ya. Ben bir tanesini seçemeden koydum. Emre sen neredesin? Niye beni kurtar falan filan ayağı yapıyorsun abi?
Reis'e kim vuruyor lan?
<laughs> Bak bak. Bahadır onun bir soluna koysana.
İnşallah yukarıdaki kilolu karakterin başlar Emre. Sana benzeyen karakterin başlar ya.
Hadi lan oğlum, ben zayıfım, kaslıyım abi.
Sen ondan bile şişmansın lan lavuk.
Oha!
Birader o solucan tahminimce böyle 10 gram falan ya. O kadar bile yoktur.
Ha mantıklı.
Bak gelecek benim yanıma koyacak. Ha koy suya at, at suya at.
Lan!
Gerizekalı.
Al işte.
Rastgele.
Otomatik gitti.
Süren bitti.
Suya koyacak utanmaz da ya.
Doğukan'ın şimdi ilk koyduğu karakterle başlıyor. <laughs>
Mehmet kanka bizi oradan kurtar.
Nereden?
Orada 3 kişiyiz ya.
Abi ben şu acılara bir son vereyim.
<laughs> Heykel direkt special kullandı.
Ne atıyor? Hem bize hem onlara amına koyayım.
Abi ben senin aklını yurdunu senin.
Hem bize hem onlara. Tup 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 hepimiz öldük amına koyayım.
Abi
<laughs>
hayır. Şimdi map'in o tarafı çok kötüydü biliyor musun? Biraz değişiklik, düzen gerekiyordu. Yaptım yani. <laughs> Koş Mehmet koş. Hırs yaptı.
Koş kanka.
Al işte, al işte.
Aa!
Oh.
<laughs> Geçmiş olsun.
Abi çok saçma, aşırı da saçma. Ben sola doğru zıplamıştım o patlayacakken ya.
Sıra bende mi?
Kanka zaten havada vurdu.
Aynen.
Kim düştü beyler oraya?
Şu sol, en sola heykel at kanka.
Atmayın <laughs> abi, bokunu çıkar.
Aynen abi.
<laughs>
Aynen. İyi fikir de yok, yapmayacağım şimdi.
At lan at hadi at.
Yok.
At hadi, iki karakterim var orada, ikisi de ölür. Abi ben hala jetpack kullanmayı bilmiyorum ya.
Kanka o böyle.
Bak aşağı düşecek zaten.
<laughs> Abi. Amele bu çocuk. Ne yapıyorsun abi sen?
Al düştü.
Abi.
Kullansana yemiyor mu?
Ne oldu yemedim ha. Vurayım mı sırtına?
Evet.
Doğukan'a mı vuracaksın oradan?
Doğukan'a mı vuracaksın?
Yo.
Bana vuramayacaksın oğlum, altındayım.
Vurduğun anda Doğukan'a gidecek zaten.
Fizik kuralı el vermiyor.
Abi süreyi 90 saniye yaptık diye bokunu çıkarttım, hep de turluyor ya.
<laughs>
<laughs> Bir tur at.
Ya hadi.
Ya dur, eğleniyoruz şurada.
Abi orada ben de varım.
<laughs> Abi umurumda mı?
<laughs> Oo, takım arkadaşına atar.
Kaybettim. Beni kaybet.
Yanlış attı geri zekalı.
Direkt denize.
Doğru attı gerçek.
Ah be.
Yok kanka, güzel atsaydı cidden direkt denize uçardın.
Abi bana daha fazla damage vurdun. <laughs> Ne ayak?
32 vurdum lan. Saçmalama, adama 40 vurdum.
Abi. Bahadır kimden kan alacaksın?
Senden.
Yukarıda bak Göt Mehmet var. <laughs> Onda ona saldır.
Aynen ya, onu bir iptal et birader ya.
<laughs> Göt Mehmet. <laughs>
Görüşürüz. Hadi be.
<laughs> Çok güzel kullandı ibne ha.
Ne yapıyorsun birader? Veriyor musun ona yani <laughs> orada amacın ne?
Yok abi çıkamazsın çıkamazsın. Oraya bazukayı bir koy, direkt ölür zaten.
Nasıl yapacağım biliyor musun?
Poli durur mu orada?
Ata ata yukarı çık.
Dur abi silah arıyorum.
50 saniye ya.
Abi şunu niye 90 saniye yaptık ya?
Silahımı bulmaya çalışıyorum ya.
90 saniye yapan beynin zihniyetini sikeyim ya.
Ya senin var ya.
Abi aynen bu.
Adam 2 saat silah arıyor abi. Şimdi süre bitti işte.
40 saniyen var Serdaş ya arasıyla.
O siktir.
Oha.
Yok böyle bir saçmalık, oynamam ben oyunu ya.
Merhaba.
Bir daha sıkamıyor musun?
<laughs> Hayır.
İki tane.
İki kere hakkım var kanka.
Neyse en sola girdim ya, beni atamaz aşağı orada.
Doğukan oraya muz at abi.
Abi nereye mi uzatayım?
Abi şu water'a.
Suya atarsan çok iyi olur bak.
Water'a.
<laughs> İyi o ben değilim en azından.
İkisi de benim lan lavuk.
Bak şimdi bak bak.
Yukarı kaldır.
Al işte abi bu ne
Abi.
Aynen.
ya?
Doğukan.
Hepsi Doğukan'a. Bu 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 bum.
Abi aklını yurdunu versin.
Abi. Ben orada orta bastım.
Var ya bir tanesi dokunmadı bize ha.
<laughs>
Aynen ben onu bilerek orta seviyeye getirdim abi. Mehmet'e atacağını önüme attı.
Heh, gelin bakayım.
Kanka. Bana dikkat et. Ha, onların hiçbiri ben değilim.
Abi çok saçma.
One shot.
Yapıştır bir tane, ikisi birden gidecek. Tam ortaya şeyle vur kanka. Top sopayla.
One shot to kill. Şöyle mi?
Biraz daha aşağı.
Yok, gitmiyor.
Tamam vur.
Amına koyduğum.
Amına kodum.
Hiç uzatmayı sevmiyorum biliyorsun. Şimdi Fred Bird de beni aşağı atacak. Ha pardon, aşağı doğru vurulmuyor o kadar.
Yürüyüş komo.
Yürüyüşko mu?
Oraya götün yiyorsa şey atsana, muz atsana.
Lan benim burada çarlarım var.
Şanslı ol.
İkisi de benim çarım. Sikerim seni.
Abi koymayın, abartmayın çarları.
O jetpack hangi amele kullanıyor? Emre tabii.
Ben kullanmayı bilmiyorum.
Sordum.
Bak bak, cream cake direkt gitti ha. Çok açığa koymuşsun onu.
Dup. O ben değilim, sensin.
Mehmet görüşürüz.
Abi ben koymuşum lan onu.
Mehmet seni özleyeceğiz.
<laughs> Kanka şu an herkes eşit yani.
Aynen.
Ben miyim bu? Oh yes.
Direkt koy şu altındakine ya. Ha o da mı senin içerin? Yo. Aa gitmiyor gitmiyor oraya kadar gitmiyor, vuramazsın.
Vur vur vur.
Ha böyle vurursun. Yok gene vuramazsın. Bilmiyorum kanka.
Vur ya vur vur.
<laughs> Vur vur.
Vuramazsın Bahadır, vurulmuyor böyle. Pompalıyla çak. Hatta önce git canı al, sonra pompalıyla çak. Süren bol.
Abi ben bu süreyi 2 90 saniye yapan Doğa sen yaptın değil mi Doğa?
<laughs> Gerizekalı düşüyordu ya. Muz atacak bir de tipe bak ya.
Abi muz durmayacak orada. Yapışan bombadan da atabilirsin. Yapışan bomba at bence.
Al işte.
Amına kodum. Ya yanıma uçtu. Yok böyle saçmalık ya.
Öldü ki.
10 vurdu ya bana. O yüzden diyorum.
Kanka yalnız orada hiç şeyleri yok ha. Direkt heykeli bir koysak. 4 tane karakterleri var orada. Benim bir de Spangle'ım var.
Bir dakika şununla bir şey yapacağım.
Dup şık şık dup şık şık. Oh yes.
Aa olmadı.
Hem de kendini <laughs> vurdu.
Bak. Oyun bir dakika.
Şimdi sıra Spangle'da.
Abi pompalının iki atış hakkı yok mu?
Sen kendine vurdun ki.
Aa değilmiş.
Enerjin gittiği anda bitiyordu, hatırladın mı?
Kanka ben hadi doğru ya. Ben oradaki duvarı patlatacaktım da.
Kanka tepende ben varım, dikkat et.
Ne yapayım?
Tepende ben varım, dikkat et.
Kanka ben burada hiçbir... Ben amelenin tekiyim. Jetpack kullanamıyorum. O yüzden homing missile çakacağım ya.
Başka bir yere çak. Ay, ay. Oraya değil lan, şeye soldaki 114'e. O da olur, o da olur, orası da olur, orası da olur.
Aa bunu vurmaz.
Demin baktığın yer de olur.
Buraya vurayım işte.
Tam ortası, ortalarına.
Kanka homing missile şuraya çarpar o zaman.
Yok ya, gider ortalarına.
Yo çarpmaz lan.
Gider gider.
Çünkü ben de yukarıdayım, o yüzden o şekilde hesaplıyorum.
Çok havaya atacaksın. O öyle değil. Heh.
Aynen vurdu.
Hem de fena vurdu.
Aynen.
Puf.
Hadi biri gitsin.
Oh yeah. Ah siktir.
Pardon Bahadır.
Yok yok, ben onu atarım şimdi aşağı. Ona gelmeyecek çünkü.
Sıra sıra ona gelecek büyük ihtimalle.
Ama göt Mehmet'e gelmez. Bak kime geldi. İkimizi de sikecek.
Abi sen koydun oraya çarı. Bırak benim tek çarım sıkışacaktı orada.
Şey vur kanka, yumruk vur, yumruk vur. Havaya zıplatan yumruğu vur.
Baba hele.
Lan ikisi de ölmedi.
Geri zekalı.
Lan aynısını ben de yaptım az önce, görmedin mi ya? Yumruk vuracaktın abi.
Abi yumruk vursam biri gidecek. Şimdi beni düşüremez ki oradan.
Hayır, ikisine birden vurabilirsin, havaya vuruyor ikisini de.
<clears throat> Düşüremez ki beni oradan.
Vurabilirdin. Kanka jetpack'le çık oradan, kurtar kendini.
Ben kendimi kurtaracağım ya. Şeyimi feda edeceğim.
Sağ üstte şey atsana ya. Heykel atsana sağ üstte. Benim karakterimi siktir et. Abi.
Ettim kanka işte. <laughs>
Abi sağ üstteki karakterimi siktir edecektin.
Kanka el bol merak etme.
Maviler.
Bu da demin ölmeyen çar değil mi?
Elbon.
Ölümsüz.
Aynen. Bu çarım öyle.
Bir canı kaldı, oyunu kazandı amına koyayım.
Kravat. Bu benim çarımdı aslında. Mavi olmadığımız için
Doğukan yardım et kanka.
Bir dakika kanka. Ne düş bir şeye bakıyorum yani.
Teleportu bul abi. Teleportla yanıma ışınlan. Çünkü Mehmet'inkini öldür abi.
öyle bir şey yapamaz.
Öyle bir şey yok.
Teleporttan da el biter.
Şey gidiyor.
Ha o da var.
Gidiyor.
Ha, yukarı çeksem bizim iki daha fazla karakterimiz var.
Sola çaksan eşit karakterimiz var. Aynen tam oraya çak. Oo süper. Aynen oraya da olur. Eşit karakterler nasılsa. Öbür tarafa çevir bence füzeyi. Yanlış yanlış yerden bombalayacak.
Buraya düşmez.
Taba bas. Sol taba bas kanka.
Şu 200'de yap ya aynen 200'de 200'de 200'de.
Oh yes.
Kendi karakterisin diye. Sağ ol, teşekkür ederim.
Lan su
Su.
O ne ya?
niye attın?
<laughs> Abi aşağı kayın diye attım, kaymadınız. Çok saçma be.
<laughs>
Suyun içinden <laughs> kaymaları lazım abi ya.
Abi.
Abi ben senin aklını zihniyetini ya. Abi nasıl kaysın?
Hangi çardayım ben?
Şeyde.
Çar.
Water.
Water. Abi. Ben special'ımı kullanıyorum ya. Orada da bir karakterim var ama ne yapayım yani? Bir karaktere iki karakter. Feda feda.
Ben de varım orada.
Burada sen yoksun.
Aşağıda varım.
Doğukan kurtulma ihtimalimiz %0 abi.
Aşağı.
Puf. Direkt öldüler zaten.
Oha.
İkimiz de öldük, adam kuruttu hepsi.
Bir tane vurdu, herkes düştü.
Aynen oydu amacım yani. Zaten jetpack'i kullanmayı çözsem.
Görüşürüz.
Direkt vurdu.
<laughs>
<laughs>
Jetpack'i kullanmayı çözsem çok güzel olacak da kullanamıyorum.
Hiç umurumda olmadı biliyor musun?
Call me Super Vegeta.
<clears throat>
Bu ne abi?
Bahadır bana jetpack kullanmayı anlatır mısın?
Kanka space'e basıyorsun gidiyorsun.
<laughs> Çok güzel bir anlatım.
Elini çektiğin anda kapanıyor mu?
Ne?
Space'e basman yetiyor. Basıyorsun.
Elini çektiğin anda kapanıyor mu?
Hayır, Space'e bastığın zaman kask takıyor. Yani jetpack'i sırtına alıyor. O zaman uçabiliyorsun yön tuşlarıyla.
Anladım. Bana bir amele basılı tut dedi de çünkü.
Kim o?
Bahadır. Bahadır.
Ne attın oraya abi? <laughs>
Oho.
Buf.
Abi birer special hakkımız kullanıyoruz işte. Bende artık eşek kalmadı yani.
Yürüyüş komo.
Aa, muzu atacak şimdi kafamıza.
Ben mi?
Abi doğru düz at ne olur ya. Kaldır kaldır kaldır. Abi
Bas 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 daha bas.
O
Aynen öyle.
Abi çok saçma bir muz kullanmayacağım bir daha ya.
ben. Abi sen kullanma.
Ben kullanmayacağım zaten. Siz kullanmayın demedim.
<laughs>
Ben de karakter kalmadı ya.
Abi sıra bende mi?
Kanka kendini feda et, onu da öldür.
Abi bayılayım ya.
Yok ya, bir karakterim kaldı diyorum, kendini feda et diyor. Lavuğa bak.
He tamam.
Kanka ben de sana bir şey yapmayacağım, sen de bana bir şey yapma.
Işınlan ışınlan.
Ben de sana bir şey yapmayacağım, sen de bana bir şey yapma.
Işınlan, teleport var.
Sen biz görüşürüz.
Ha böyle.
Işınlan demiştim sana.
Bye bye.
Kullanamadım. Abi çok saçma. Space'e bas diyorsunuz. Basıyorum gene olmuyor olmuyor. Biri bile anlatamadı amına kodumun şeyini ya.
Space'e basacaksın, yukarıyla kalkacaksın, sağa sola gideceksin.
Birader bir anda gidiyor onun süresi.
Basılı tutuyorsun, basılı tutmayacaksın ki.
<laughs> O amele ne yapacak orada?
Atlayacak aşağı tabii ki de. İntihar et.
Ona vurabileceğini
Kravata kravata kravata. Ne yapıyor?
ışınlanıyor, ne yapsın?
Ha tamam.
Mehmet Okan.
Yes.
Benim bir karakterim mi kalmış lan? İki karakterim.
Benim bir karakterim var abi. Süper Vegeto'nun 2 tane. 3 tane.
Abi yapma, kullanma şunu ya.
Ay.
Düşündüğüm şeyi yapacak.
Ne yapacak? Muz atacak aşağı, ne yapacak?
Benim karakterim de var orada. Tek kalan karakterim, sakın öyle bir hareket yapma.
Kravat var lan sadece aşağıda.
Ha, en aşağı tamam. Güzel at ya.
Dokun kanka. Dokun dedim iyi ki.
Tamam, tam kafasını işte.
Aynen.
Oh, görüşürüz Doğukan.
O bir de düşmeden yiyecek 40-50. Ha, 12 yedi. Oh bir de yanacak.
Of be.
Yaşıyor lan. Harbi yaşıyor.
Abi o karakter ölmüyor. Ölümsüz.
<laughs> Hakikaten ölmüyor kravat.
Bir de sıra onda yani.
<laughs>
Ama sıkıştı. Yapacak bir şey yok.
Aynen sağa dokunduğu anda şey olacak o. Yanacak sürücü canı gidecek. O
Kanka kaybedecek hiçbir şeyimiz yok değil mi?
<laughs>
Kaybedecek hiçbir şeyimiz yok değil kanka. Benim şu anda farklı bir amacım var. Onu halledeyim, ondan sonra kaybedecek bir şeyleri düşünürüz. Aa.
Kaybedecek bir şeyiniz yok mu?
Yok abi.
Var da var.
adam kaçmak istiyor oradan.
Ne yapıyor lan?
O ne lan?
Kamehameha mı?
Değil.
Olmuyor, olmuyor. Başar.
Nereye koyacağız?
Olmuyor lan.
Koyabileceğin yerler oluyor bunu. Ya buraya nereye koyduk?
Ha?
Bunu ben başka yere koyacaktım.
Tam 58 saniyem var, sakin ol.
Ne yapıyor?
O ne abi?
Abi, o süreyi savuyor. Kendimi oraya sıkıştıracaktım bana zarar veremeyin diye, koydurtmadım. Gerizekalı oyun ya.
Ha, küçük bir çıkıntı var yanında, görmüyor musun o yüzden.
Aynen.
Abi jetpack kullanmayı gene deneyeceğim. Öğrenene kadar deneyeceğim abi.
Ölene kadar
Kanka basılı tutmuyorsun bak, yukarıya yavaş.
Bas çek bas çek yap.
Tamam ben şurada ineyim de.
Bir daha kullan, çık, kapat, bir daha kullan.
<laughs> Bak. Nasıl kapanıyor?
Space.
Herhangi bir itemi seçiyorsun.
Space. Şimdi bir daha aç.
Ha öyle mi? Bas çek bas çek yap, daha iyi kullanırsın.
<laughs>
Tamam, bas space'e, çıktın çıktın, yeter. Yeter. Vur vur, o da aşağı düşsün. Aynen. Vur öyle.
O ne?
Oo eyvallah.
O nasıl bir vuruş şekli lan?
<laughs> Kanka çok vurdu.
<laughs> Doğukan işe yaradı.
Bir tane koydu adam, ta nereye gitti. Ama şimdi öldüreceğim ben onu.
Vallahi bilseydim Kamehameha ile vururdum ya.
Çünkü oraya ben şey atacaktım, muz atacaktım. İkisi beraber ölecekti. Gerçi muz special değil mi? Kullandı. Muz hole atardım. Bak şimdi bak bak. Hop.
Güzel attı birader.
Alakası yok ki benimle.
Gene bayağı vurdu yani.
En fazla 80.
Tam 80 bence. 84.
Aynen.
İyi ya, güzel kurtuldun. Kanka şu sağımdaki ibneden kurtarsana beni. Tek karakterim kaldı biliyorsun. Gel ona vur sopayla.
Senin sağındaki karakter nerede abi?
Ha gerçi senin karakterinmiş lan o, tamam. 84 canlı vur sopayla gitsin ya.
Ne kudum, gel buraya. Seni ne yapacağım biliyor musun şimdi?
Kamera sıkın.
Ha.
<laughs>
Şansını karını sikeyim ya.
Eee. <laughs> Yukarıdaki taşa kurban.
Tahmin etmiştim bunun olacağını.
Abi ölümsüz ibneler ya.
Çok şanslılar abi.
Doğukan ne yap biliyor musun? Tam yukarına su at kanka. Hayır, tam yukarına su at. O Whittle aşağı düşer.
Sumu atmayacağım.
Ne atacak?
Su.
Ha, su.
Whittle aşağı düşer aşağıda. Abi nereye gidiyorsun?
Aşağıdan olacak, kravatı öldürecek gidip.
Ah.
Abi ne yapıyorsun?
<laughs> Kaybedecek hiçbir şeyim yok abi.
Ha.
Abi ben varım. Abi ben varım.
Abi ben de varım. Oo, bir
<laughs>
Oh yeah.
karakterim kaldı ya. Harekete bakın ya.
Oh yeah. Benim de bir tane var. Oh yeah. Çok seviyorum şunu. Oh. İyi bana hiç gelmiyor. Oh kafasına. Boş amına kodum. Ya bana gelme.
Ben suyun içinde kaldım ya. Ölmediysem
Oh.
Abi çok şanslı bunlar ya.
bir daha gelmez oraya.
Baba Doğukan'a vuracak gidip.
Öldüm öldüm ben.
Vurdu mu?
Oh. Oh siktir.
Vurdu bir tane.
Oh siktir. Düştüm.
Hep bana vuruyor ya.
Abi. Bütün Armageddonlar tek kalan karakterimin üstüne düştü be.
<laughs> Aynen bak.
Ha siktir.
Hala düşüyor amına kodumun şeyi.
Şu 110'luk öldü tahminimce. Aynen.
Ben direkt öldüm. Aa, ölmedim.
Aynen.
Ben öldüm. Hangisisin sen şimdi?
Ben direkt kendimi korumaya alacağım.
Yolla muzu aşağı.
Öyle mi diyorsun? Abi yanarım ben orada.
Aynen.
Ya da ben kendimi feda ediyorum o zaman.
Alevlere dikkat et ama. Evet tamam. Aleve dikkat et. Ha oradan at, oradan at aynen.
Buradan atacağım abi zaten.
Yok bir space ha. O benim zaten ya Battle. Yukarıda benim başka karakterim de var.
Biliyorum da bir daha Armageddon atacaklar abi.
Öldür onları abi. Zaten öldürmen gerekiyor.
Bir tane daha karakterleri kalıyor.
Bir şey olmaz, ben de varım yukarıda bak.
Dokunuyorum ya.
Birazcık dokun evet. Aynen öyle.
Bay bay.
Yok ben görüşürüz kanka.
Görüşürüz.
Sen yaşıyor olabilirsin ha.
Beş.
Yok.
O nasıl bir yaşamak lan? 152 vurdun.
Öcünü alacağım.
Al kanka.
Ne, hangi ucu alıyorsun sen?
Armageddon'a at kanka iplelere. Saklan bir yere.
Attı bir kere.
Kim attı?
Ben
Emre hiç
Emre attı.
atmadım.
atmadı. Hayır ben attım az önce.
İyi kendin de ölürsün yani söyleyeyim de.
Sen onu attın.
Yapma abi. Yapma.
Yukarıdaki uçan.
Emre atmadı bunu hiç.
Ben bunu hiç atmadım.
Ölmedi ki.
Atamadım.
Ben abi sen de ölmedin ben de ölmedim.
Az siktir kötü yandı.
Bana dokunmadı bile.
Onu vurmak istediğin
Bak o.
<laughs> Şimdi ne yapıyoruz ona abi?
karakterin biraz soluna atacaksın.
Kanka 150 vuran ne var?
Hiçbir şey. Muz var ya. Git üstünden muz at da sen de zarar görürsün.
Muz ben atamam.
Ha attın mı bir kere?
İkiniz de attınız.
Aynen ikimiz daha. Holy çok vurmuyor. Abi su at onun kafasına su.
Çıkar ki oradan.
Atsa ne olacak?
Doğru. Jetpack var. Heykel attın mı sen Bahadır?
Attım.
Ben atmadım abi.
Atarsın şimdi, öldürürsün bunu. Benim başka bir planım var.
Valla 50 saniyem var. Yayıla yayıla.
Bunu okudum.
<laughs> Bir osura osura öl orada.
Teyze şaka yaptım. Her şey şakaydı hayatta. Piç teyze.
Space'e basmazsan osurmaz.
Öyle mi? Ben bilmiyordum.
Çok vurmadı zaten ya. <laughs>
50.
50 falan.
53.
Bana niye Mehmet Doğukan dedin abi?
<laughs>
<laughs> Am abi am götmemi diye gidiyordum.
Mehmet'in büyüğüdür.
Nereye lan?
Gerizekalı grubun en büyük memesi Emre'de var.
Doğru oldu doğru.
Obez amına koyayım 800 kilo.
Üh.
<laughs> Kapat bir daha aç gerizekalı. Mehmet'in o karakterinin amına koyman lazım.
Gene Bahadır'a geçtik ki sıra.
Ve ben seni orada öldüreceğim yani. Çok yanlış yerdesin.
Baba atamayacaksın ki onu oraya.
Atamayacak ki.
Muz seken bir şey dedim kaç kere. Baba o amele direkt sekecek dışarıya.
Asiktir.
Söylemiştim.
Sana bile gelme olasılığı vardı Amele.
Beyler şaka yaptım biliyorsunuz değil mi? Yani kardeş kardeş oynayalım şu oyunu.
Amele, amele, amele.
Abi yenildik bu el ya.
Abi hile yaptılar.
Hile mi?
Bahadır nasıl bir fantezi uygulayayım bu ibnenin üstünde?
Kanka yolla Oli'yi ölsün gitsin ya.
Holly öldürmez onu.
Öldürür öldürür. 90 vuruyor. O ne abi?
Asiktir.
Yapıştır gitsin. Of. Buf.
Öldü.
Sen vurdu zaten. Düşünce de Allah!
Bir daha vuracak.
Yok abi.
Hala gidiyor ya, arkasından gidiyor.
<laughs>
Bak gidiyor, vuracak aşağıda.
Aa, zar zor da olsa kazandık ve büyük ihtimalle 20 dakika oldu zaten.
Arkadaşlar bizi izlediğiniz için
Aynen.
Doğukan siktir et. Birinci oyunu biz kazandık. Hile yaptılar.
çok teşekkür ederim. Yavşak kesmesene sözümü.
Bir dakika ya, bir dakika, bir dakika. O grafik değerlendirmesi, oynayış değerlendirmesi falan yapacağız oğlum.
Abi sence Worms'e ne yapabiliriz?
Aa, ya abi Worms zaten tarihi efsane film.
Worms'e ne yapacağız ki oğlum? Oyun zaten efsane.
Oyun grafik ya da fizik için oynanan bir oyun değil ki. Adamların eli kolu bacağı yok zaten. Solucanın nasıl bir fiziği olabilir?
Şunu söyle. Bak şunu söyleyeyim. Amına koduğum bir söz var. Aa. Tamam grafiği ya da fiziği güzel olmayabilir ama hani oynayış olarak belki gördüğün en eğlenceli.
Dünyanın en güzel oyunu.
Aynen bu kadar güzel yani keyifli bir oyun olamaz. Yani kesinlikle izlediğiniz kadar sıkıcı değildir diye tahmin ediyorum. Oynamanız lazım. Yani bu deneyimi yaşamanız lazım. O yüzden oynayın.
O yüzden oynayın. Evet arkadaşlar.
Oynayın.
Mehmet'in dediği gibi o yüzden oynayın.
Oynayın beyler. Sadece oynamayın.
<laughs> Sadece oynayın yani.
<laughs>
<laughs> Hadi şimdi siktirin gidin.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Yani.
Ben de konuşamıyorum. Bak bunu söylerken hiçbir zaman konuşamadım. Fark ettiniz değil mi?
Evet. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz söyleyemeyen bir gerizekalı arkadaşımız.
Ya artık.
<laughs> İyi günler dileriz.
Aynen. İyi günler. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.